İllüzyonu. Dolayısıyla aslında popüler kültürde anlatıldığı şekilde bir özgür irade, popüler kültürde anlatıldığı şekilde sen düşün olsun falan, yarat, hayal et falan bir seviyede mevcut, illüzyon seviyesinde. Fakat illüzyon olduğu için eninde sonunda patlayan balonlar. Yani aslında bütün bu popüler kültürde şu an yaygınlaşmış işte manifestation'lar, NLP'ler, teknikler, işte düşün olsun, yarat falan, özellikle bilincinizle çalışmadan, kendini keşif yolculuğuna çıkmadan, daha sen kimsin, hayat amacın ne, olayın ne, gönlün neyin peşinde, bütün bunları keşfetmeden zihnindeki koşullarla diğer insanlardan, diğer insanların düşünceleriyle veya toplumun kalıplarıyla çalışılmamış bir zihinle, çarpık bir zihinle bütün bu yaptığınız çalışmalar, özgür irade diye anladığınız her şey aslında kendi yarattığınız illüzyonlar. Ve bütün bu metotları kullananlar için söylüyorum. Zaten bunları kullanan senelerdir, yani ben 25 senedir bu sektörün içerisindeyim. Senelerdir böyle metotlar eskinin, yani eski nesillerin büyü olarak söylediği şeyi şu anda modernize etmiş şekilde. Herhalde sesim geliyor. Bir sorun olduğunu sanmıyorum. Belki Yeliz senin problemin vardır. Dolayısıyla eski nesillere baktığımız zaman büyü olarak yapılan çalışmalar işte şu anda popüler kültürde her yerde anlatılıyor. Bütün bu işte manifestation, yarat olsun, düşün olsun, özgür iradenle falan, bütün bunlar büyü. Aslında bütün bu metotları uyguladığınız zaman kendi kendinize illüzyonlar yaratıyorsunuz ve o yarattığınız illüzyon balonu da eninde sonunda patlıyor. Ve bu metotları uygulayan yüzlerce arkadaşım var. Senelerdir uygulayan ve o balonları patlamış ve şu an çok büyük depresyonda olan ve çok büyük trajediler yaşayan. Dolayısıyla anlaşıldığı anlamda, yani şu anda popüler kültürde anlaşıldığı anlamda alt bilinç tarafından, çarpık bilinç tarafından düşünülen özgür irade kendi kendinize illüzyon yaratmaktan başka hiçbir şey değil. Çünkü hakikat tek ve hepimizin bu yaşamda karakter özellikleri, yetenekleri tek olduğu için olmaya geldiğimiz insan, yaşamaya geldiğimiz hayatta tek. Ve bu birçok öğretide kader olarak anlatılıyor. Şurada birçok insanın soru işaretleri var ve birçok insan şurada yanılıyor. Birçok insan kendi yarattığı illüzyonları, iyi ya da kötü, yani bütün bu söylediğim manifestation tekniklerini, işte kendi gücünle yarat, yok irade gücünle yarat tekniklerini uygulayarak, yani büyü yaparak, eskinin büyü metotları şu an başka metotlar olmuş durumda. Bütün bunları yaparak da bir şeyler yaratıyor olabilirsiniz ama onun adı yaratım değil aslında. Siz kendi kendinize bir rüya yaratıyorsunuz. Yani rüya gerçekten yaratılmış bir şey değil. Bir balon oluşturuyorsunuz, bir illüzyon balonu. Sonra da o balon patlıyor.
Örnek vereyim, yani bunu ilişkilerden örnek vereyim. Bu tür metotları uygulayarak, özgür iradenizle çabalayarak, emek vererek, bir şeyler yaparak bir ilişki kurabilir ve bir ilişkiye devam edebilirsiniz. Eninde sonunda o ilişki bitiyor. Veya aynen bu şekilde manifestation metotlarıyla, büyü metotlarıyla, eskinin büyü metotlarıyla, özgür irade palavralarıyla, iradenizle bir iş yaratabilirsiniz kendinize. Batar veya kötü gider, patlar. İşte diğer taraftan yine bu metotlarla belki kendi kendinize çabayla, emekle, manifestation'la, işte hayal gücünüzle, bir şeylerle, bir şeylerle işte para kazanabilirsiniz. O para tamamen elinizden gider. Dolayısıyla genel olarak eskiden beri nesillerdir anlatılan büyü metotlarıyla bütün bu şu an popüler kültürün manifestation metotları, yok düşün olsun, yok özgür iradenle yap metotlarıyla yaratabildiğiniz şey en fazla illüzyonlarınız. Ve bu illüzyon balonları patlıyor. Ve her zaman patladı ve her zaman patlayacak. Niye? Çünkü hakikat tek. Her birimizin belli karakter özellikleri, her birimizin eşsizliği, belli yetenekleri, belli özellikleri, belli bir duruşu, sevdikleri, sevmedikleri, karakter özellikleri diyeyim var. Ve hepimizin buna yine bağlı olarak da yaşamaya geldiği bir hayat, yürümeye geldiği bir yol, yapmaya geldiği bir takım şeyler, gerçekleştirmeye geldiği görevler aslında bir hayat amacı var ve bu aslında gönlümüzdeki her şeyin de toplamı. Yani olmaya geldiğiniz insan aslında sizin hayalini kurduğunuz insan. Olmaya geldiğiniz insan, yapmaya geldiğiniz şeylere baktığınız zaman hep gönlünüzde yatanlar. Yani aslında bir insanın kaderi ve bir insanın alın yazısı, bir insanın olmaya geldiği kişi, onun en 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 derinlerinde, gönlünün en derinliklerindeki olma hali, o gönlünün en derinliklerindeki hal ve aslında hepimizin en doğal hali. Bizim bu hayattaki sınavımız o hale ulaşmak. Çünkü dünyaya baktığımız zaman dünya sürekli hepimizin koşullandığı, başka insanların düşünceleri, başka insanların doğruları, toplumun doğruları, toplumun öğretileri, toplumun kalıplarıyla koşullanabildiğimiz bir yaşam yolculuğu içindeyiz. Ve bizler bu şekilde koşullandığımız zaman, zihnimizde bir sürü koşullanma olduğu zaman, kendi özümüze ulaşamadığımız zaman olmaya geldiğimiz insan olamıyoruz. Bizler çarpık bilinçte olduğumuzda veya şu an dünya çapında, yani bilinciyle çalışmayan insanlara baktığımız zaman dünyanın çoğunluğu aslında, eminim bu yayında da birçok kişi bilinciyle oturup çalışmıyor veya Nevsah Institute müfredatında olan, öğrencim olan birçok kişi vardır ama Olmayanlar da var şu anda. Bilinçli şekilde oturup zihninizdeki bütün bu koşullarla çalışmadığınız müddetçe, bilincinizle oturup her gün o kendi özünüzle bağlantınızı kuracak nefes çalışmaları, meditasyon gibi çalışmalar yapmadığınız müddetçe, bilinçli bir şekilde ama hepsini birden, yani o yüzden Nevsah Enstitüsü müfredatın içinde tek bir prensip yok, 5 tane prensip var. Hem zihin, hem nefes, hem meditasyon, hem kendinize sorular sorarak hayat amacınızı, değerlerinizi keşfetmek hayat yolculuğunda. Bütün bunları yapmadığımız müddetçe o öze ulaşmak çok zor. Ve bu dünyada en zor olan ve gerçekten ustalık gerektiren yolculuk, özümüze ulaşmak, hepimizin kendi varlığına, kendi en otantik kimliğine ulaşmak olduğu için, çünkü bayağı bir koşullanma var üzerinde çalışmamız gereken, üstümüzden atmamız gereken. Buna bağlı olarak da kaderini yaşayabilen, bilincin en üst noktasına geçtiğimizde ancak mümkün olan, kaderini yaşayabilen, cennette aslında yaşayabilen, kendini gerçekleştiren, Abraham Maslow'un kendini gerçekleştirme en üstte biliyorsunuz, en üst bilinç seviyesi, kendi varlığıyla bağlantıda olan insan sayısı çok az hayatta. Çünkü bunu anlamış kişi çok az, bunu anlamasına rağmen gereken adanmışlığa ve kararlılığa sahip olup buna yatırım yapan, buna emek veren, maddi manevi buna yatırım yapan insan sayısı çok az. O yüzden kader çok yanlış anlaşılıyor. Çünkü çoğunluk, yani dünyanın %95, %96'sı zaten kaderle bağlantıda yaşamadığı için sadece daha üst bilinçte olanlar, bilinçli şekilde hayatı yaşayanlar düşünüp, bilinciyle çalışıp, bütün bu söylediklerimin önemini anlayıp, yani kendiyle bağlantısının önemini anlayıp, otantik kimliğiyle bağlantısının önemini anlayıp, bunun üzerine yatırım yapıp çalışanlar yüzyıllardır ustalaşmaya adanmış olanlar sadece bu bilinç seviyesine geçebildiği için ve kader hakikatimiz ancak o seviyede mümkün olduğu için işte kitaplarda anlatılan cennet, kolaylaştırılmış hayat, işte hep yayınlarda söylüyorum, bunu bir kitaptan okuyarak değil, size gerçek hayat deneyimimden anlatıyorum aslında. Bu hayat çok az kişi için mümkün olduğu için, çoğunluk da kendi illüzyonu içinde yaşadığı için çoğunluğun kadere yüklediği anlam çok farklı. Çoğunluk kaderi yaşamda başımıza gelen her şey olarak nitelendiriyor. Fakat hakikatte kaderimiz yaşamımızda başımıza gelen her şey değil. Yaşamınızda problemler, aksaklıklar, kazalar, eksiklikler kader değil.
O yüzden kader en üst seviyede gerçekleşen ve en üst seviyedeki bir ihtimal. Bizler ancak kendimizle ve özümüzle gerçekten çok derin bir bağlantıya sahipsek, bu bağlantı sayesinde bizler kaderimizi, kader yolculuğumuza adım atabiliyoruz. Olmaya geldiğimiz insan olup yapmaya geldiğimiz şeyi yaptığımızda ve en önemlisi kader yolunda problemler, hatalar, arızalar yok arkadaşlar. İşte kaderdeki en büyük yanlış anlama bu. Alt bilinç o ihtimali bilmediği için anlamıyor bunu. Tekrar söyleyeceğim bunu. Alt bilinç, çalışılmamış bir bilinç, çarpık düşüncelerle dolu problemli bir bilinç, kendi bilincindeki problem sebebiyle, bilincimiz her an yaşamımıza yansıdığı için zihnimizdeki bütün düşünceler, yaşamında problem üstüne problem yaşadığı için o problemlerin olmadığı bir bilinç halinden haberi yok zaten. Çünkü çalışılmamış bir bilinç hasta bir bilinç. Çalışılmamış bir bilinç problemli bir bilinç. Çalışılmamış bir bilinç çarpık bir bilinç. Böyle bir bilinç sürekli çarpıklık yaratıyor, aslında yaratmıyor. İllüzyon bütün bunlar. Yani bilincindeki çarpıklık ve problem nasıl illüzyonsa, bilincin tekrar denge noktasına geldiğinde nasıl ortadan kalkıyorsa, yaşamınızdaki bütün bu problemler, belalar, sorunlar ve sizin özgür iradenizle yarattığınızı zannettiğiniz bütün ihtimaller, bütün bu manifestation'la düşünüyorum oluyor falan çabayla yarattığınız, sizin sizle yarattığınız, oluşturduğunuz bütün ihtimaller illüzyon ve bir balon. Eninde sonunda patlıyor. Ve birçok insan böyle bir illüzyonda olduğu için çoğunluk problemler, hatalar, sıkıntılar ve kendi özgür iradesiyle yaratım olduğunu zannettiği bir illüzyonda olduğu için sürekli işte o illüzyonun içerisinde bütün bunları kader zannediyor. Ne yazık ki bütün bunlar kader değil. Kader ancak bilincin en üst seviyesinde deneyimlenen bir şey. Kaderin içerisinde problemler de yok. Kaderin içerisinde bitişler de yok. Kaderin içerisinde sadece sonsuzluk var ve sonsuz bir yaratım gücü ve sonsuz yaratıcılık ve sonsuz yaratım ve insanın sonsuz bir seviyede kendi gerçekleştirmesi ve sonsuzluğunu, yani kendi öz spiritüel gerçeğini, sonsuzluğunu yaşama geçirmesi var. Dolayısıyla şu an yayının başında söylediğim gibi popüler kültürde size anlatılan özgür irade büyü ve büyük bir saçmalık. Bunu da size söyleyecek çok insan olmayacak. Çünkü zaten dünyanın sadece %3'ü 4'ü gerçek bir uyanışı olduğu için kanser sizin illüzyonunuz, hastalıklar sizin illüzyonunuz, kendi yaratımınız, kaderiniz içerisinde yok. Bütün bunlara kader demek sizin kendi yarattığınız, kendi gördüğünüz saçmalığa Bir kulüp uydurmak demek. Kanser, hastalıklar, problemler, kazalar, eksiklikler, işte işin batıyorsa bu, kariyerinde problem varsa bu, işte para problemin varsa, çocuklarınla problem, ailenle problem, sağlık problemin, hayatınızdaki bütün problemler zihninizdeki problemlerin yansıması. Zihninizde çarpıklık ve zihninizdeki problem bu şekilde yansıdığı için birçok insan kader noktasından yaşamıyor ve o yüzden de birçok insan bu kendi yarattığı çoğunluk o bilinç seviyesinde olduğu için kendi yarattığı bu illüzyonlar içerisinde debelenip duruyor ve bu illüzyonları gerçek zannediyor. Ölüm de aynı şekilde, çünkü bedenin ölmesi aslında söz konusuyken kendi sonsuzluğunu ifade eden bir kişi ve kendi sonsuzluğu içerisinde yaşayan bir kişi bedenin ölümünü de aşıyor ama bu çok derin bir konu. Bu sadece öğrencilerim için konuşulacak bir konu. Belli bir seviyeye bilinç gelmeden konuşulmaması gereken konulardan biri. Aranızda peki bunu nasıl yapacağız diyen varsa aslında hep bunu anlatıyorum. Nevsah Institute müfredatı bunun için var. Yaptığım her şey bunun için var. Kendime adadığım 25 yıldır yol ve sizleri getirdiğim yol bu kader noktası zaten. Sizleri amacım en üst bilinç seviyesine taşımak. Bunun ne kadar zor olduğunu biliyorum. Bunun için ne kadar güçlü metotlara ve olağanüstü bir müfredata ihtiyacınız olduğunu biliyorum. Ve o yüzden de tekrar tekrar eğer bunu yapmak isteyen varsa müfredata adım atmak üzere başvurabilirsiniz diyorum. Çünkü nasılın cevabı Nevsah Institute müfredatında var. Müfredatımız 3 yıllık bir müfredat. Ne kadar kolay olmadığını anlayın diye bunu söylüyorum. Öyle 2 yayınla, 3 videoyla, işte 3 kitap okuyarak mümkün değil. O yüzden dünyanın %3'ü 4'ü buraya gelebiliyor. O yüzden dünyanın 3'ü 4'ü nesiller boyu, her nesilde ve her geçmişte bütün tarih boyu sadece kendini gerçekleştiriyor. Yani sadece dünyanın %3'ü 4'ü cennete adım atıyor. Problemlerin olmadığı, şu anda deneyimlediğim hayat gibi bir deneyim yaşıyor. Sakin, olayların olmadığı, işte eğitimlerime katılan müfredatı bitirenler şükür diyor veya biz de oradan yaşıyoruz diyor. Sizi buraya taşıyabiliyorum. Bunun için belli bir emek gerekiyor, kararlılık gerekiyor, adanmışlık gerekiyor, ciddi bir yatırım ve istek gerekiyor. Bu kararlılığa sahip olmayanlar da benim tavsiyem, geçen gün Cuma akşamı YouTube'da da tavsiye ettim. Hatta işte dün bir ustalar sınıfı ücretsiz webinarım vardı. Orada da tavsiye ettim. Benim tavsiyem, eğer bu ihtimali istiyorsanız bu mümkün. Yani kaderinizle hizada yaşamak tamamen %100 hatta, ve bunu tekrar söylüyorum, bir kitaptan okuyarak söylemiyorum. Kendi yaşamımdan şu an bulunduğum yerden anlatıyorum. %100 kendinizle, özünüzle, otantik kimliğinizle, hayat amacınızla bağlantıda yaşamanız Kader noktanızdan bu hayatı yaşamanız, cennete adım atmanız, problem, aksaklık, eksiklik olmadan böyle bir dünya realitesi var arkadaşlar. Ve bütün spiritüel öğretilerde cennet olarak anlatılıyor. Bu ihtimal senin emeğinle ve adanmışlığınla ve isteğinle doğru orantılı. Gerçekten isteyen, benim gibi bunu gerçekten isteyen, her şeyden çok isteyen, bu çok önemli bir kelime, her şeyden çok isteyen, yaşamındaki her şeyi o seviyeye gelmek için bırakabilecek olan o adanmışlık ve o kararlılıkta olan kişiler ulaşabiliyor oraya. O yüzden Nevsah Enstitü müfredatına elini kolunu sallayıp veya eğitimlerimize elini kolunu sallayıp kimse gelemiyor. Bir öngörüşme yapıyoruz sizinle. Çünkü orada adanmışlığınıza ve kararlılığınıza bakıyoruz. O kararlılık, adanmışlık varsa %100 sonuç alan bir ekip olarak o %100 aldığımız sonuç, yani eğer yaptığımı yapar dediğimi gerçekleştirirsen, müfredata adım atıp 3 sene boyunca benimle ilerlersen kesin sen de benim şu an yaşadığım seviyeden yaşayacaksın veya öğrencilerimin. Kesin o kader noktasına, problemlerin ve illüzyonlarınızın olmadığı, tam olarak her şeyin olması gerektiği gibi olduğu, niyetinizin, kaderinizin, kısmetinizin, nasibimizin, nasibinizin ve tüm isteklerinizin bir olduğu, yaşamınızın her anını şükranla yaşadığınız, her şeyin kolaylaştırıldığı ve aktığı yaşam deneyimine adım atabilirsiniz. Nerede olursanız olun bilinç seviyenizde öğrettiklerimi uygularsan buraya getiriyoruz seni ve %100 sonuç alıyoruz. Ama bunun için o kararlılık, adanmışlık çok önemli. O kararlılık, adanmışlık yoksa benim yapabileceğim hiçbir şey yok. O yüzden prosesimizde, yani nasılın cevabı, önce randevu alıyorsunuz arkadaşlar. Sizinle bir ön görüşme yapıyoruz. O kararlılık, adanmışlık varsa değişiyor. Çalışsanız da çalışmasanız da hiçbir şey değişmiyor'yu kim yazdıysa bayağı saçmalamış. Çünkü bilincinizle gerçekten doğru metotlarla ve doğru bir hocayla çalıştığınızda her şey değişiyor. Dolayısıyla zaten alt bilincin saçmalığı bu işte. Her şey değişiyor. Özellikle illüzyonlarınız değişiyor. Çünkü şu anda kendi yarattığınız saçmalıklar içindesiniz birçoğunuz. Problem yaşıyorsanız, hata yaşıyorsanız, hayatınızda kazalar oluyorsa, hastalık varsa, eksiklik varsa bunlar kaderinizde yok. Bunlar sizin o özgür iradenizle yarattığınız saçmalıklar ve bu saçmalıklar sen kendi kaderinle ve varlığınla hizaya geçtiğinde bitiyor. Bilincin dengeye geldiğinde, sen dengeye geldiğinde, öz varlığınla hizada olduğunda dolayısıyla her şey değişiyor. Cehennemde yaşamakla cennette yaşamak aynı olabilir mi? Alt bilinç cehennemde yaşıyor, kaderinden kopuk yaşıyor, kendi illüzyonlarının içinde kaybolmuş şekilde yaşıyor. Özgür irade saçmalıklarıyla, kendi minicik insan iradesiyle bir şeyler yapmaya çalışıyor. O yaptığı, yarattığı şeylerin tamamı illüzyon, sürekli o balon patlıyor. Tatminsizlik içinde, huzursuzluk içinde falan filan yaşıyor.
Bilinciyle çalışmış, bu yola adanmış, ustalık yolunda ilerleyen ve en sonunda getirdiğimiz noktaya gelen kişiler, öğrencilerimiz de kader noktasında kısmet, niyet, nasip, istek ve hakikatinin kaderinin bir olduğu noktada olmaya geldiği insan olup yapmaya geldiği şeyi yaptığı için evren tarafından ödüllendiriliyor. Her şey, para, bolluk, fırsat, sağlık, güzellik, iyilik ne ararsanız o seviyede yağıyor. Ve bu seviye var. Bu seviyenin adı kader seviyesi. Fakat bu seviyeye herkes ulaşamıyor. Herkes ulaşmak istiyor, anlıyorum ama gerçekten bence herkes ulaşmak istemiyor. Çünkü birçok insan önüne engel koyuyor. Gerçekten istiyorum diyor. Sonra ön görüşmeyi yapıyorsun. Yapamam ama bilmem ne, yapamam ama bilmem ne. Hadi hadi diyoruz biz de. Hadi başka kapıya. Çünkü bu sonuçları almanız evet mümkün, ancak o adanmışlıkla mümkün. O yüzden öğrencilerimiz atacağı adımı ertelemeyen, yapacaklarını geciktirmeyen, kararlı, adanmış, belli bir disipline sahip olan kişiler. Eğer siz de böyle bir kişiyseniz ve anında ilerleyebilecek ve o adanmışlıkla ilerleyebilecek bir kişiyseniz zaten bu yola çıkabiliyorsunuz. Ama onun dışında onu bunu şunu bunu problem ediyorsanız zaten mümkün değil yani. Bir demiş ki bu yolda çok zorlanacaksınız ama Nevşah hocamın rehberliği. Nurcan sen misin o bilmiyorum. Bu yolda bize şey yapıyor, destek oluyor. Saçmalık dediğiniz şeylerin tekamülde yeri yok mu? Tekamülünü tamamlamışlar için yeri yok. Tekamülünü tamamlamamış alt bilinç için bol yeri var. Yani eğer tamamlamadıysanız, almanız gereken sınavı almadıysanız hayat bir sağdan çakacak, bir soldan çakacak. O sınavı oturup bilincinle çalışarak bilinçli şekilde 3 sene içinde alabiliyorsun. Mucize kursuna katılmadan önce ben de öyleydim. 3 senelik bir eğitim tahmin ettiğiniz üzere yüz yüze olamıyor. Dijital platformda bütün eğitim, bütün müfredat. Bir takım videoları izleyip egzersizleri kendi kendinize yapıyorsunuz. Sonra haftada bir, ayrıca ayda bir belli aralıklarla buluşuyoruz. Yani haftada bir buluşuyoruz müfredat öğrencileriyle desteklemek için. Bir de müfredatın içindeki her eğitim grubuyla da farklı farklı eğitim paketlerinden başlayabiliyorsunuz. Çünkü ön görüşmede belirliyoruz onu, hayatınızda hangi seviyede ilerliyorsanız, neye daha çok ihtiyacınız varsa onu oradan başlatıyoruz sizi ve o eğitim gruplarıyla da ayda bir buluşuyoruz. <clears throat> Biri demiş ki Allah sizi varlık yokluk mallardan eksiltme imtihan edeceğim diyor. Bu Yaradan'ın imtihanı değil, sizin imtihanınız arkadaşlar. Siz kendi kendinize yaratıyorsunuz bu illüzyonları.
Yaradan'ın hakikatinde Altın Kitabın sırlarını okuyanlar varsa, Yaradan'ın hakikatinde savaşlar, aksaklıklar, tartışmalar, böyle garip garip hastalıklar, bütün bunlar Yaradan'ın hakikatinde yok. Kader hakikatinde bütün bunlar yok. Tekrar söylüyorum, bunu bir kitap okumuş olarak değil, kendi yaşam deneyimimden bizzat aktarıyorum arkadaşlar. Bizzat. Bunun içinde yaşayarak aktarıyorum. Bunun anlamını anlıyorsanız. Başka yorumlara bakıyorum, sonra da kapatacağım. 4 dakikam kaldı. Eğitime geçeceğim <laughs> çünkü kariyer eğitimindeyiz. Hayat amacını kariyerine dönüştüren bir gruba destek oluyorum şu anda. Çok çok keyifli bir eğitim. Kaderini sev sloganındaki kader, eğer bu slogan ve popüler kültüre düştüyse, ayağa düştüyse, aynen işte manifestation, özgür irade gibi alt bilincin dilindeki konularsa, kaderini sev, bilinciyle çalışmayan, alt bilinçte kalan, kendi illüzyonlarını yaratmış kişilerin kendi yarattığı illüzyonları sevme çabası. Yani ben değişmeyeceğim diyenler bir şekilde o berbat halle barışmak zorunda, değil mi? Başka kapıya ne demek? Başka hocaya, başka tekniklere, başka kanallara, başka hesaplara. Nimetmiş. Peki, süpersin Nimet. <laughs> Üslup önemli tabii. Hadi başka kapıya nahoş. Ne demek istediğinizi anlamadım. Kursun fiyatını vermiyoruz. Çünkü zaten kursa gelip gelmeyeceğiniz belli değil yani. <laughs> O yüzden vermiyoruz. Evet, Breath Hub uygulamasıyla da ilerleyebilirsiniz. Özellikle nefes prensiplerden biri olduğu için Breath Hub app'ine, yani hani şu an hemen başlamak isteyenler için Breath Hub app'ini indirip oradaki nefes çalışmalarını da yapabilirsiniz. Katılmak istiyorum, katılmak istiyorum. Okey, yani istiyorsanız gerçekten katılmış olurdunuz şu anda zaten. Yaradan'ı anlamak istiyorum. Kendi varlığımızla bağlantıya geçtiğimizde tamamen anlıyoruz yani. Kitaplarımı soranlar var. Ustalar Sınıfı son kitabım. Ondan önce Sessizlik Devrimi var. İkisini de okuyabilirsiniz. Hocam kadın hastalığım var bilincimde, miyomlarım var bilincimde, hasta etmişim. Aynen. Tahmin ettiğim cevabı verdiniz. Gayet sık yapıyorum canlı yayın. Çarşamba akşamları Nevşah Enstitü'den canlı yayınım var. Pazar sabahları buradan, cuma akşam YouTube kanalımdan haftada 3 tane canlı yayınım var. Daha fazlasını da yapamayacağım yani artık. <laughs> Çok yoğun zaten programım.
Kendi yaşamınızdaki deneyimleri kazanarak bunu başka yöne aynı şekilde gerçekleşecek onu düşünceliyim. Eğer bunu yaptıracak güçlü metotları bulduysanız, benim 25 senelik amacım buydu. Benim yaptığımı herkes yapabilsin diye en güçlü metotları bir araya getirdim. Yapmasını sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mutlaka yapmasını sağlayabiliyorsunuz. Evet, çok teşekkür ederim hepinize. Yayının sonuna geldik. Umarım kaderle ilgili bilgi almışsınızdır ve kaderin ne olduğunu iyi bir şekilde anlamışsınızdır. O noktaya sizi getirmek için elimden geleni yapıyorum. Müfredat öğrencilerim için %100 kesinlikle sonuç alıyoruz. Ama burada dediğim gibi senin adanmışlığın çok çok önemli. Kitaplarım bütün kitapçılarda var. Şimdilik hoşça kalın.